Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Pixie. Ne oldu? Ayakları acıyor. Hemen yardım ederim sana ben. Sen hiç merak etme. Ayaklarının altına samanlar, topraklar birikmiş. Bir tane nalı çok eskimiş. O nalını da değiştirmemiz lazım hemen arkadaşlar. Eski vidaları sökelim. Yenisini takalım hemen. Yazık, bu atlar için çok tehlikeli çünkü ayaklarını çok acıtır. Sen merak etme Pixie. Bak bitmek üzere. Çakıyoruz çakıyoruz. Çaktık işte. Harika oldu. Bakın mutlu oldu. Hadi gel tık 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 tık. Acıktın mı? Al sana 3 tane ondan. 3 tane de bundan. Hadi ye. He? Afiyet olsun. Doydun değil mi? Hadi gel. Tık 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 tık. Aa, mısırlarımız olmuş. Şurada dur Pixie, mısırlarımıza bakalım. Yenisini ekelim bir de. Gel Pixie gel, lahanaları da toplayalım. Oh. Yenisini ekelim hemen. Yine lahana mı eksek, havuç mu eksek? Bu sefer havuç ekelim. Aa, ağaca da erik ekebiliyoruz. Buna da ekebiliyor muyuz? Ben bunu bilmiyordum. Tamam tamam. Gel şurada seni bir yıkayayım. Gel. Böyle önce bir kaşıyalım bir güzel. Oh, tüylerin arasındaki pislikler de gitsin. Şu köpüğümüzden de dökelim mor mor. Bu mor köpük arkadaşlar. Bakın şimdi bu da sarı köpük. Ben şimdi size bütün renklerini göstereceğim köpüklerin. Şu mavi köpük. İyi bakın mavi köpüğe. Bu yeşil köpük. Bu da pembe. Bu da pembe köpük. He? Hadi çık artık. Gel Pixie gel. Aa, bu ne? Aa, çiçek var. Büyülü çiçek. Ye bunları ye. Bunlar seni çok mutlu ediyordu, ben hatırlıyorum. Ye. Aa, bir tane daha var. Bunu da ye.
Yeni bir kuyrukla yeni bir yele açıldı. Ay pislik olmuş yerler. Temizledim ben onu. Böyle tımarlayalım seni bir güzel. Oh. Aa, niye çamur oldun sen? Daha yeni banyo yapmıştık. Tekrar gideriz yaparız, hiç önemli değil. Ama böyle çirkin görünüyorsun ya Pixie.
Hello.
Merhaba. Hadi bakalım yarışa. Hadi koş Pixie, koş. Koş Pixie. Koş. Koş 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 koş, daha hızlı olmalısın. Evet, yıldızları da toplayarak gidiyoruz. 60 metre koştu, şu anda 70 oldu. Evet, eyvah eyvah, Pixie'nin bir kalp gitti. Eyvah Allah'ım, ben onu nasıl göremedim ya. Görebileceğim bir şeydi halbuki. Yavaşladı. Eyvah, oradaki kalkanı almaya çalıştım, ondan oldu. 155 metre koştu ama. 155 metre de az değil arkadaşlar. Yoruldun mu Pixie? Aa, burada bir kitap var. Ha, kelebek kitabımız bu bizim. Aa, çiçeğimiz nerede? Biz bir çiçek ekmiştik. Aa, solmuş. Yenisini ekelim. Şundan ekelim bu sefer. Bu kelebeklerin gelmesi için arkadaşlar. Aa, gündüz oldu. Pixie, kelebekler ne zaman gelecek? Heh, temizlendi bak. İşte bir kelebek. <laughs> Sinirli yengeç. Buradaki elmasları toplayacağız. Sinirleniyorlar bize ama olsun. Ne çok elmas var, bir bakın ne çok var. Birinci seviyeye geçtik, olduk ikinci seviye. Aa, bu böyle olmaz. Oh, hepsini aldık neredeyse. İşte böyle. Çok oynamayacağım bunu da arkadaşlar. Az oynayacağım. 5. seviyeye geldiğim zaman bırakacağım. Şimdi 3'teyim.
Aa, olmaz, yengeçleri çoğalttık. İşte böyle. İşte bu kadar. 3'ü de geçtik. 4'teyiz şu anda. Devam. 4'teyiz. Şimdi 5 olacağım ve bırakacağım. Bakın iyi izleyin. Yengeçler niye bu kadar sinirlisiniz? Sinirli olmak çok kötü bir şey. Sinirli olduğunuz için sürekli başınız ağrır. Mutsuz olursunuz. Mutsuz olmak da kötü bir şey. Ve 5. olduk. 5. seviye. Aa, bunda sarılar geldi. Sarılar yoktu değil mi daha önceden? İşte böyle. Artacak yengeçler şimdi. Biliyordum ben böyle olacağını. Tamam tamam. Az kaldı bak. Çoğunu aldım şimdi. Çoğunu aldık ama. Şöyle yapacağız. Hamlem çok olduğu için geçerim diye düşünüyorum ama arkadaşlar zorluyor beni bu yengeçler biraz. Gittikçe artıyorlar çünkü bakın ve çok sinirliler. Böyle sinirli olmamanız lazım. Bu iyi bir şey değil. Bu kötü bir şey. Eyvah, bunlar gittikçe artıyor. Ne yapacağız? Etrafında yok ki toplayalım gitsinler. Şöyle yapsam. Şöyle. Heh. Azalmaya başladılar biraz. Böyle. Böyle. Aa, geçemedim 5. seviyeyi. 5. seviye olsun bırakacağım demiştim. Geçemedim bile 5. seviyeyi. Tüh. Tık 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 tık. Onun kanatları çok güzeldi değil mi? Sarı bir kelebek uçuyor. Gel Pixie gel. Bizim o çiçeğimiz nerede? Ben tekrar o çiçeği görmek istiyorum. Üzerine kelebek konmuş mu diye. Bakmak, kontrol etmek istiyorum.
Ağaçlarımız çiçek açmış mor mor. Gel Pixie. Gel şu çiçeğimizi bulalım da bir kontrol edelim. Allah Allah. Ay şu kelebek çok güzel. Gitti. Tık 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 tık. Aa, çok mu uzaktaydı ya bu çiçek? Hatırlayamadım ben şimdi bak. Neredeydi? Buralardaydı sanki. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Burada yarış yapmıştık. Buralarda bir yerdeydi. He? Hala üzerinde hiç kelebek yok. Buraya kadar koşa koşa geldim ama kelebek yok. Çok değişik kelebekler var ama biz çok fazla bulamamışız arkadaşlar. Küçük deniz mavisini mesela bulamamışız. Keşke bir kelebek görseydik mavi. Neyse. Arkadaşlar eğer görürsem ben size göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Pixie'nin yeni bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.